Fikret Bila, on iki Mart iki bin yirmi beş, Halk T V nokta com nokta T R. Suriye fiilen bölünme sürecinde. Suriye'nin başkenti Şam'da yönetimi ele geçiren şeriatçı H T Ş'nin lideri Ahmet El-Şara, devlet başkanı koltuğunda oturuyor. H T Ş'ye bağlı silahlı grupların Lazkiye'de Arap Alevilerine karşı giriştiği katliamın dumanları tutarken, Şara ve terör örgütü P K K'nın Suriye kolu olan Y P G'nin lideri Mazlum Abdi, Şam'da sekiz maddelik bir anlaşma imzaladılar. Anlaşma, komiteler kurulması ve yıl sonuna kadar yapılacak çalışmalarla yeni Suriye'nin yönetim yapısının belirlenmesini öngörüyor. Türkiye, terör örgütü P K K'nın kurucusu Öcalan'ın yaptığı silah bırakma çağrısının Suriye'de Y P G'yi kapsayıp kapsamadığını tartışırken, Y P G, Kuzeydoğu Suriye'de Amerika'nın himayesinde devletleşme yolunda önemli bir adım daha atmış oldu. Şara ile Abdi'nin uzlaşmasını ve bir anlaşmaya imza atmalarını sağlayanın Amerika Birleşik Devletleri olduğu da açıklandı. Anlaşma, bölünmemiş tek Suriye anlaşması olarak sunulsa da Kuzeydoğu Suriye ve kurucu unsur olarak Kürtlerin tanınması talebi fiilen bir bölünmenin güçlü işareti. Anlaşılıyor ki Kuzey Irak gibi bir de Kuzeydoğu Suriye ortaya çıkacak. Yine Kuzey Irak'ta olduğu gibi Kuzeydoğu Suriye'de de özerk bir Kürt yönetimi oluşturulacak. Terör örgütü P K K'nın Suriye kolu olan Y P G'ye bağlı silahlı güçler Amerika tarafından eğitildi, donatıldı, ordulaştı. P K K'nın devamı olan bu Y P G'nin siyasi örgütü ise Suriye Demokratik Güçleri S D G olarak örgütlendi. Artık bir ordusu da olan S D G ileride Kuzeydoğu Suriye'nin yönetim yapısını oluşturacaktır. Bu gelişme Öcalan'ın çağrısıyla Y P G de silah bırakacak mı sorusunu boşa çıkardı. Y P G silah bırakmadığı gibi Kuzeydoğu Suriye'nin silahlı kuvvetleri olarak devam edecek. Şara ve Abdi'nin imzaladığı sekiz maddelik anlaşmadan sonra Y P G'nin Suriye ordusuna katılacağı, Fırat'ın doğusunda doğal kaynakların, tesislerin, sınır karakollarının yönetiminin merkezi yönetime bırakılacağı haberleri yayıldı. Ancak Y P G Medya Merkezi Direktörü Ferhat Şami şu açıklamayı yaptı. H T Ş'nin bölgelerimize girişine dair bilgiler doğru değildir. H T Ş'nin yalnızca sınır kapılarına girmesi ihtimali bulunmaktadır. Petrol dosyasında, hapishane dosyasında ve IŞİD'e karşı yürütülen savaşta herhangi bir rolleri söz konusu değildir. Bu açıklama esas alınırsa Fırat'ın doğusunda Suriye'nin yarısına yakın bir bölgeyi S D G Y P G'nin yöneteceği anlaşılıyor.
Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail Suriye'yi yeniden düzenliyor. Şam ve çevresine H T Ş hakim olacak. Fırat'ın doğusunu P K K'nın kolu S D G Y P G yönetecek. Suriye'nin güneyi Dürzilerin güvenliği bahanesiyle İsrail tarafından işgal edilmiş durumda. Kıyı şeridinde Lazkiye ve çevresinde Arap Aleviler var ancak onlar da H T Ş'nin saldırıları karşısında askeri üslere ve dağlara sığınmış durumdalar. Suriye'nin genel görüntüsü böyle. Fiilen üniter yapısını koruyan bir Suriye yok. Laik, demokratik, hukuk devleti olarak da bir Suriye yok. Fiilen dörde bölünmüş bir Suriye var. Şam'da da diğer bölgelerde de demokratik olarak seçilmiş bir yönetim söz konusu değil. Şara ve Abdi'nin kuracağı komitelerin dokuz ay boyunca yapacakları çalışma sonucunda ortaya nasıl bir Suriye Anayasası çıkacağı belli değil. Yeni anayasada federasyon olarak tanımlansa da tanımlanmasa da Suriye'nin Irak gibi fiilen bölünmesi yüksek bir olasılık. Bundan sonraki aşamada ise bu sürecin en çok İran ve Türkiye'yi sıkıştıracağı da bir gerçek. Fikret Bila.